Dedik ki yaşamın müfredatı yaşamdır bir önceki videoda. Onu da izlemediyseniz belki onu da izleyin. Bundan sonra, bundan önce bir şekilde izlemenizi tavsiye ederim. Ve sonra çekimlere devam edecekken müfredatımız belliydi, başlıklarımız belliydi. Dedik ki yaşamın müfredatı yaşamdır. Şimdi bu konu bir videoyu daha hak ediyor. Bunun araya girmesi lazım ve müfredatı kaldırdık. Yaşam dedi ki bunu yapman lazım. O yüzden araya bir tane daha video aldık değil mi Ayşegül?
Evet.
Nasıl oldu bu? Niye? Senin bir ihtiyacından ortaya çıktı, bir söyleminden ortaya çıktı. Neydi bu söylem?
Yani yaşamın müfredatı yaşamdır dedik. Tamam, çok güzel. Çeşitli alanlara da uygulayıp anlayabiliyorum. Ama ben üniversite 2. sınıfa birkaç hafta sonra başlayacağım ve benim müfredatlı derslerim başlayacak. Ben burada ne yapacağım?
Yani burada aslında çelişkiyle ilgili bir durumla karşı karşıyayız ve yaşamın her alanında çelişki var zaten. Dışarıdan bana olan dayatmaları dikkate almayacağım diye bir durumum yok. Yani ortamla ilişkiler diyoruz ya, yani çevik yaşamın bağlamı içerisinde ortamla ilişkiler diyoruz. Mesela şu anda devam eden yayınımızla ilgili olarak ortam problemleri var. Ama bu ortam problemlerine takılıp da işi tamamen yani vazgeçmek, parçalamak yerine buna rağmen yapmayı da deneyebiliriz. Mesela deneyelim bakalım oluyor mu? Şimdi mesela hafifledi gibi gözüküyor. Evet, bu arada belki bazı saniyeleri kesmiş olabilir arkadaşlar. Biz buradan devam edelim. Şimdi ortamla ilişkilerin bağlamında okuduğum yer, üniversite önemli olabilir. Yani mesela diyelim ki üniversitenin diploması benim için belirli ölçüde hala önemli. Dolayısıyla diplomayı almam gerekiyor. Ama hangi ortalamayla almam gerekiyor mesela? Kendi müfredatım ve dayatılan müfredat arasında denge, o çelişkileri bulmak için buna bakacağım. Bir kere bu diploma benim için önemli mi? Niye önemli? Şimdi burada çelişki var temel olarak. Çelişki olan yer gelişme demektir doğal olarak. Burada bir kere bir yetkinlik gelişimi var. Nasıl bir yetkinlik gelişimi var? Yani benim yaşamımın müfredatı var. Elde etmek istediklerim var, gelişmek istediğim konular var. Bir de hocaların müfredatı var, bölümün müfredatı var. Gerçek yaşamda da yani okulu falan bitirdikten sonra da iş yerinin istekleri olacak, eşimin istekleri olacak, çocuklarımın istekleri olacak, dünyanın istekleri olacak, benim isteklerim olacak, hobilerim olacak. Bunlar da çelişecek zaten. Yani bu müfredat çelişkilerin çözümleme yetkinliği, bir kere yeteneği çok önemli. Ve burada fırsat, rahmet var yani. O sorun bir rahmet aslında, bir fırsat aslında. Şimdi nasıl yaparız'a gelecek olursak öncelikle şunu düşüneceğim. Yani bu diploma bana gerekli mi? Mesela diyelim ki 2 yıl okumuş olabilirim ama o diplomanın benim için hiçbir anlamı olmayabilir. Kendime işkence etmeye devam etmeme gerek yok.
Benim için başka bir diploma anlamlıdır. Belki de bölüm değiştireceğim ya da çift anadalı olarak öbür bölümü de yapacağım. Bunu da bitireceğim ama asıl öbür diplomaya yöneleceğim. Bir kere diploma benim için önemli mi? Hangi diploma önemli? Bunu belirleyeceğim. Sonra bu diplomayı almak için hangi not benim için değerli ve önemli? Mesela akademik kariyer düşünüyorsam işte 4 üzerinden 3,5 yapmayı hedefliyorum belki. Ama öbür türlü yani müfredatı belirli yönlerden alacağım. Ortalama benim için hiç önemli değil gibi bir senaryo olabilir. O zaman 2,5 da yeterli olabilir. Dolayısıyla bunları falan da düşünmüş olmam lazım. Sonrasında da şuna bakacağım. Benim müfredatımla bu müfredat arasındaki kesişen yerler nereler? Vay, bu ders benim için zaten çok önemli. Dört elle sarılacağım. Hocanın istediğinin 10 katını yapacağım orada. Çünkü benim için değerli, anlamlı, önemli. Kendim için yapıyorum bu dersi, kendim için öğreniyorum.
Aslında bir tane müfredat varken kağıt üzerinde yaşamımdaki bakış açısı, davranış farklılıklarımla onu kendi yaşam müfredatım içerisine yoğuruyorum. Ben bundan ne istiyorum, ben buna ne vereceğim olarak.
Evet, bu bana dayatılan şey yaşayan bir şey değil. O kağıt üzerinde bir şey ve kitle için üretilmiş bir şey. Yani kaç kişisiniz mesela bölümde?
Sanırım yaklaşık 100 kişi.
O 100 kişinin yüzüne uygun ortak bir müfredat yapılabilir mi, belirlenebilir mi? Mümkün değil. Hani 100 kişinin ihtiyaçları, istekleri, amaçları, yaşamdan bekledikleri birbirinden farklı. Dolayısıyla her birinin o müfredatı kendine göre özelleştirmesi lazım. Ne demek özelleştirme? Müfredatın bir kısmı senin için capcanlı, çok diri. Onlarla çok iç içe geçmen gerekiyor. Bir kısmı ya işte zararlı da değil ama hani onu da alayım falan tadında. Bir kısmı ölü, hatta zararlı. İçinde ölü olan şeyler olduğu gibi zehirli mantar olan yerler de var. Yani müfredatın o kısmına kendini kaptırırsan. Mesela diyelim ki bir hoca var. O hoca insanları girişimcilik konusunda zehirliyor yani. Çok yanlış yaklaşımlar, çok geçmişten kalan yaklaşımlar eski dünyanın zorlamalarını dayatıyor. Ondan mesela yani o dersi almamam mümkünse kesinlikle almayacağım zaten. Niye zehirleneyim? Ya da alıyorsam en az maruz kalacak şekilde, ondan en az zarar görecek şekilde alacağım. Ama benim için çok değerli olan kısımlara da dört elle sarılacağım. Hocalar rahmet bulacaklar. Ya derste bu kadar ilgilenen bir öğrenci var. Keyif alacaklar, sana hizmet etmeye başlayacaklar o konuyla ilgili. Dersin müfredatının 10 katını aktaracaklar sana mesela. Şimdi kafamızda biraz daha oturdu mu? Yürürü var mı?
4 sene işte şu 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 dersleri alacağım ve bana bir diploma verecekler. Tek düzeliğinden çıkarınca olayı, yaşam haftadır diye bakıp o haftada o derslere alırken ben ne istiyorum, nasıl yaklaşabilirim, buradan ne alabilirim, ne verebilirimlere inceleyince olay müfredattan çıkıp yaşam müfredatına dönüyor. Sanırım bende biraz oturdu.
Böyle olduğu zaman mesela ortalamada 4'ü hedeflemek çok saçma bir şey haline gelecek genel ortalamada.
Ben gerçekten o kadar başarılı bir insansam o zaman şunu da bilmem lazım. Burada benim için gerekli olanlar neler? Onları seçeceğim. Mesela bazı derslerim 4'e yakın seyredecek. Bazı derslerim 2,5'larda gidecek. Hiç de umurumda olmayacak bu mesela.
Bazılarından sadece geçmek yeterli olacak.
Çünkü o zaten ölü konu. O kabuklardan sıyrılmış olacağım. Şimdi ikna olduk mu?
Ben oldum.
Tamam, yaşamın içerisinde bunu yapmanın yolu da işte bak burada kritik nokta şu. Tamam, sen öğrenen kişi olarak ikna oldun çünkü daha yaşamın içindesin bu konuyla ilgili olarak. Ama bu konuda bir de böyle idealist öğretmenler var. Onlara şunu anlatmakta çok zorlanıyorum. O öğrenen kişi için karşınızda bir kitle var. İyisinin ne olduğunu bilemezsiniz, mümkün değil. Müfredat, iyi bir müfredat tasarlayabilme olasılığınız yok. Çünkü iyi bir müfredat tasarlamak için bir kere dünyayı bayağı iyi anlamış olmam lazım. O anladığımı müfredata dönüştürmüş olmam lazım. O müfredat da oradaki 20 kişi, 25 kişi, 30 kişi için aynı şekilde geçerli olmalı. Boş kümeye ateş ediyoruz. Böyle bir şeyin olasılığı yok. Eğer ben daha çok yöntem üzerine odaklanırsam, ortamı oluşturma, deneyim oluşturma üzerine odaklanırsam, o zaman o katılımcılar, o öğrenciler, o öğrenen insanlar, o kutsallar, o mübarekler zaten kendileri için gerekli müfredatı kendileri ortaya çıkarırlar. Benim böyle bir şey yapmaya gereğim yok. Yapmak da haddime değil. Herhangi bir öğretmenin öğrenci için doğru, geçerli, iyi olan müfredatı tekil bir öğrenci için de değil, bir grup öğrenci için, bunlar için doğru olan budur, iyi olan budur, bunları aktarmam lazım, bunları öğrendikleri zaman bunlar olurlar diye düşünmeleri, bir öğretmenin bu şekilde düşünmesi öğrenme kavramına küfürdür. Çok ağır bir suç olarak yorumluyorum bunu. Çok mu ağır oldu ya?
Bence buraya şöyle bir ekleme yapalım. Yani üniversitede bu yine daha olası da öncesi için o kadar mümkün değil.
Hiçbir yerde, hiçbir yerde, hiçbir yerde müfredatı böyledir diye dayatmak olası değil. Ben afantım, 2015 yılında afantlığın adı kondu. Nörobilim okudum yüksek lisans olarak. Psikoloji lisansı okudum. Afantlıkla ilgili hiçbir şey geçmedi. Ve bir afant için o psikolojik kuramların hepsi çöp. Afant olarak başka bir şekilde yorumlamak gerekiyor. Eğer benim kendimi anlamama yönelik, kendi müfredatımı oluşturmaya yönelik bir yaklaşım olsaydı bu durumumu keşfedebilirdim. Ama insanlar benim için uygun olduklarını düşündükleri şeyi bana aktarmaya çalıştılar. Disleksiyle ilgili durum mesela. Bir sürü insan kendilerine uygun olmayan kalıplara dayatıldıkları için sorunlar yaşıyorlar.
Normal insanlar için, ortadaki kitle için tasarlanıyor müfredatlar. Ortada kimse yok. Kimse normal değil. Herkes normalden belirli bir şekilde, belirli bir yönde ama herkesin kendi yönünde uzaklaşıyor, savruluyor. Dolayısıyla müfredat tasarladığım zaman kitleye tasarlıyorum, ortaya tasarlıyorum. Ortada kimse yok. Yaşamın müfredatı yaşamdır. Her insanın yaşamı birbirinden farklıdır. Kişi ancak, öğrenen ancak kendi müfredatını kendi tasarlamaya çalışabilir. O da tasarlayamaz ama onun yanılması da rahmettir. Dayatılan bir müfredattaki hata insanları mahveder ama insanın kendi yaşamının müfredatını oluşturmasında yaptığı hatalar da zaten öğrenmesini sağlayan şeylerdir.
Öğrenmedir.
Orada hata da rahmettir. Ben çok yükseldim. Bu konuyu burada bitirelim. Çok hassas olduğum bir konu gerçekten. Herkes de bence bunu, yani bizi izleyenler ya bir yerde öğrenen konumundalar ya bir yerde öğreten konumundalar. Muhtemelen her ikisi durumundalar. Mesela diyelim ki belki öğretmen değil ama anne, baba ya da kardeşi var. Birilerine bir şey söylediği bir durum var. Bir yandan da sürekli öğrenen durumundalar. Dolayısıyla herkes külahı önüne koyup düşünsün. Benim öğrenmeyle ilişkim ne? Benim eğitmek, biçimlendirmekle ilişkim ne? Bu iki kavram gerçekten çok kritik. Bunlarda kendimizi düzeltmeden yaşamı yoluna koyamayız.